Şey böreğin.
Allah senin iyiliğini versin ya. Ama
Bizim yaptığımız böreğe gözünü koymuştu zaten.
senin yaptığın gerçekten kanka ayıp ya.
Bizim yaptığımız böreğe zaten gözünü koymuştu.
Özellikle yaptı ha.
Yemin ederim yok deli.
Ama gerçekten özellikle yaptın ya.
<laughs> Kız Melis vallahi unuttum. Yemin billah olsun unuttum.
Ay.
Ya.
Allah canımı alsın ki unutmuşum.
Ay yumurtalar da pişmiş kız.
Aşkım bak niye böyle oldu biliyor musunuz? Çok yumurta döktünüz üstüne.
Ya kanka ne alakası var ya? Özellikle yaktın ya.
Dibi şey üstü tuttu biraz.
Biraz mı? Bir göster bakalım biraz mı tutmuş?
Bez nerede Hira, bezi ver.
Ne bileyim.
Ya Hiroş ya.
Üzüldüm lan.
Ah bu kadar malzeme gitti kız, bir de o kadar peynir bitirdik.
Yazık günah ya.
Bir de özellikle bol dedik şey koyak.
Yeriz ya, bir şey olmaz, çok dayanmamış.
Ne bunun neyini yiyeceğiz ya? Yanmış tutmuş bu.
Bir de dedik özellikle peyniri bitirelim.
Bacım bak görüyor musun?
Deniz teşekkür ederim.
Bir kalıp peynir var bunun içinde.
Deniz Hira'yla bir çatal versin. Diyor diyorlar kıskandı yaktı, aşk olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de bu bir kıskançlık yani. Ay inanamıyorum ya. Şu an emeklerime
Versene bir şey, çatal kaşık.
Çatal yok.
Kaşık ver, bir şey ver, salak mısın?
bakıyorum ya. Al. Şu an emeklerime bakıyorum gerçekten Hiroş. O senin çırpışın.
Üzüldüm.
<laughs>
Aşkım vallahi hepsi yanmamış, bir şey olmaz. Sadece bu üst tarafları biraz alırız, tamam bir şey yok vallahi güzel.
Reşit! Reşit! Reşit!
Aşkım.
Gel!
Ne?
Ya gel! Çabuk gel!
Ne oldu? Ne?
Hı.
Gel. Ben börek yaptım bak ne yaptı böreği yaktı.
Hele.
Aman dur sıcak dur.
Ya aşkım özellikle yaktı.
Dur diğer bezi de
Kim yakmış? Bu yenmez gibi ölür bir insan bundan.
Hülya yaptı.
Al şunu tut, bunu da tut.
Ya özellikle yaktı.
Bir daha yap. Allah.
Bir daha yap diyor ya. Bir daha yap ne demek ya? Emek verdim diyorum, sen anlamıyor musun?
Al size börek.
Yenir diyorsunuz.
Al.
Esra bir yemek daha söyle. Başka ne vardı orada? Belki o yemek yetmez. Ben bilmiyordum börek yanacak.
Kim yaptı?
Bay Çirkin teşekkür ederim.
Ya annemin alakası var ya? Ya.
Peki Melis Allah aşkına bu böreği sen anan yer mi Melis? Doğru söyle.
Ya annemin alakası var ya? Yaptı.
Bak öyle sen nasıl bunu yaptın? Hadi göster. Al.
Kanka özellikle yaptı ya.
Al size börek.
Bir daha yapak hemen 5 dakika.
Ya yürü git kanka ya.
O kadar malzeme gitti, evde peynir bitti.
Of.
Bir de bol peynir koydum.
Evet,
Bir kilo peynir koydular ya.
Bilseydim bu kadar bol koymam.
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten bu kıskanmak ama biliyor musun kanka? Valla bu böreği kıskandın sen.
Aşkım yemin ederim yok.
Ver ver tadına bak, içinde kaldı.
Hiroş bizim böreğimiz kıskanıldı kanka.
Çok güzel olmuş, canım çekti.
Bacım çok güzel olmuştu ya.
Buradan versene bana bu anne. Canım çekti.
Kız üzüldüm ya. Ama aşkım buradan yeriz, bir şey olmaz. Bak bu tarafları güzel.
Şuraya versene, canım çekti.
Üzülme ya, kıyamam, gel öpeyim ya.
Kanka ya.
Gel öpeyim gel. Kıyamam.
Elinde yağlıydı üstüme sürdün ya. Of ya. Ya elini üstüme sürdü.
Anne şurayı bana versene, içinde kaldı.
Ya tamam yeriz birazdan.
Aa, sen ne kadar cimrisin.
Yeriz, bunu yazık o kadar emelis emek verdi. Yansa da kül olsa da yiyeceğiz.
Bu yenir mi ya? Mide zehirlenmesi yaşarız ya.
112.
Tamam aşkım Esruş. Ay üzüldüm ya.
Kanka ama yani gerçekten yaptığın var ya.
Yemin ederim bilerek yapmadım.
Bence bilerek yapmaz ama
Biri hediye attı.
Kız yüreğin varsa teşekkür ederim aşkım.
Teşekkür ederim.
Vallah billah tillah bilerek yapmadım.
İnanmadım.
Asla da inanmıyorum.
Kız yemin ederim bilerek ya. Ben çok üzüldüm şu an ya. Kıyamam.
Vallahi hiç de üzülmüş gibi durmuyorsun kanka.
Vallahi üzüldüm.
Ne?
Hayır mesela yani Hira yemek istiyor. Neden vermiyorsun oradan? He?
Bak diyorlar yenir.
Bak cevap da vermiyor Hiroş.
O öyle cevap vermiyor.
Üzüldüm ya.
He çok üzüldün ya.
Kıyamam. Vallahi üzüldüm kız. O kadar da emek verdi kızcağız.
Abi öyle bir salatalık soyuyor ki salatalığın yarısı çöpte şu an.